Merhaba arkadaşlar. Bugün size Icon'un far paletini anlatacağım. Bu ürün Türkiye'den çekildi ama yurt dışı satışı olan sitelerde hala var. O yüzden anlatmak istiyorum. Çünkü bu far paleti gerçekten anlatılmayı hak eden bir palet. Zaten böyle kutusuna da bakarsanız metal. Şöyle renklerini göstereyim. Eğer turuncu tonlarında makyaj yapmayı seviyorsanız gerçekten çok hoş bir e, serisi var. Renk skalası var. Şöyle bir e, fırçasıyla birlikte geliyor ki fırçası da çok kaliteli. Gerçekten çok hoş. Bakın netleyebileceğiniz iki taraflı bir fırça, yani çok amaçlı bir şekilde kullanılabilecek bir fırçayla birlikte geliyor. Yani ürün çok güzel. Bu arada yani hani far paletlerinin yanında olan dandik fırçalardan düşünmeyin. Ben şununla birçok göz makyajımı yapmışımdır. Gerçekten çok hoş bir fırçası var. Ee, renk pigmentasyonlarını şimdi birazcık elimde deneyerek göstereyim. Zaten benim buradan genelde ben far paletlerini bir renge takarım ve ondan devam ederim. Bakın pigmentasyonu şöyle. Tabii ki bir Revolution kalitesi beklemeyelim. Revolution kadar iyi mi? Aslında iyi gerçekten. Ki göz farında rengin sabit kalmasını istiyorsak ne yapıyoruz? Gözümüzün altına göz bazı sürüyoruz. Bunu unutmayalım. Bakın renklere. Renklerin hepsi birbirine yakın tonlar. Ben genelde turuncu ıı, makyaj yapmayı sevdiğim için aldığım renkler ciddi anlamda hoştur. Şöyle siyaha doğru kayacağız. Bakın pigmentasyonlar da güzel bu arada. Hani bir ürün alacağım artık Türkiye'dekilerden <laughs> sıkıldım derseniz bakabileceğiniz bir far paleti. Bakın renge. Ben elimi çok bastırmadım galiba. Hop alalım. Şöyle bakın. Hani turuncu renklerin güzelliğine. Kahverengi. Bunlardan şey de yapabilirsiniz. Eyeliner vesaire de yapıyor bazı arkadaşlar. Ben eyeliner sevmiyorum gözlerimde. O yüzden çok kullanmıyorum. Çok hoş renkleri var ki ışıltı yapmak için de şöyle bir simli beyazı var. Bunu mesela burun uçlarında falan kullanabilirsiniz. Böyle çok hoş bir renk. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir far paleti. Eğer almayı düşünürseniz bakabilirsiniz. Neden Türkiye'den çekildi bu marka bilmiyorum. Keşke çekilmeseydi. Çok hoş, çok güzel. Sevebileceğiniz bir far paleti. Dediğim gibi fırçasının da içinde olması zaten çok güzel. Videoyu bu kadar izlediyseniz e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ürünle alakalı merak ettiğiniz sorular varsa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay.